Evet arkadaşlar. Nerede kalmıştık? Ee, çok gizli görevde kalmıştık. Şu lambayı kapatayım mı? Şşş. Taktiksel ilerleyeceğiz. Taktiksel, taktiksel ilerleyeceğiz. Şuradan bir... Yalnız bizim bir diğer tarafa geçmemiz lazım arkadaşlar. Buradan atlayabiliyor muyuz? Atlayamıyor. Dur. Şşş. Orada biri var. Şurada birisi var. Bunu öldürsek diğerinin haberi olur mu bilmiyorum. Bir dakika. Dur, bir plan yapmamız lazım. Plan yapmamız lazım. Şimdi bir dakika. Şurada yukarıda bir tane var. O telefonuna bakıyor. Onda sıkıntı yok. Ama onu vurduğumuzda onu birinin görmemesi lazım. Ee, bir dakika. Buradakini göremedim ben de. Burada, aha şuradaymış adam. Onu bir indirelim biz. Şşş. Onu gören kimse yok ya. Çok iyi. Şşş. Şşş. Çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz. Atlasana abi. Tamam. Bir sniper'a taksaymışız keşke susturucuyu. O arkası dönük. O bir kalsın. Çünkü şuradakiler öldürse görür mörür bir şey olur. Ya da hepsini öldürelim ya. Ne görecek abi? Tamam, gayet iyiyiz.
You fucking loser!
Gördü gördü ya. Cesedi gördü abi. Cesedi gördüler.
You piece of shit!
Yapay zeka varmış bayağı abi. Şşş. Lan ayağımı sakın. <laughs>
Get down! I gotta reload!
Çok karanlık ya.
Get some of
Nereden vuruluyorum? Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Biraz can toplayalım. Diğeri yüksekte galiba.
Die!
Bize die diye bağırıyor. Tamam, canımızı topladık. Nerede o?
Fuck off!
Tamam, anahtar da bundaymış en sonuncusunda. <laughs> Tamam. O Reaper da Reaper'mış ha. Reaper da Reaper'mış arkadaşlar. Ya yine alarm veriyor. Bakın, Johnny, V, e, Johnny Walker Vehicle Cargo is now visible to all players sezon. Sezondaki bütün oyuncular için açıldı. Açıl kapı. İttirecek miyim? Abi böyle böyle kapı mı açılır ya? Arabayı çizdirdik ya.
Deadbeat.
Tamam. Çekil çekil çekil. Işıkları kapatalım mı? Arabanın şeyi de varmış. Neon ışıkları da varmış. Ya orada birisi var.
I'll kill you!
Arabaya vurma vurma. bin dolarlık olduk şimdiden. bin dört yüz dolarlık olduk. Kaç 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 kaç.
Jesus.
seksen bin dolardan düşün tek tek. Şu an ee, yetmiş sekiz bin üç yüz dolarımız kaldı. Solmuş. Aymış. Peşimizde şey helikopter de var. Heli'yi alalım ya. iki bin dolarlık yaptı bize heli. Nerede heli? Onu almamız lazım da dur. Çok hızlanırsak belki arkamızda kalır. Araba müthiş bu arada. Kontrolleri çok güzel arabanın. Yol tutuşu falan felaket. Felaket yol tutuşu var arabada. Çok iyiyiz. Mükemmeliz. Helikopter peşimizde hala ama bence helikopter bizi yakalayamayacak. Çok hızlıyız çünkü. Nereden nereden? Ee, sağ sol sol. Çok karışık bu yol, çok karışık bir yol. Tamam. Düz yolda bizi yakalayamaz. Çok hızlıyız. Gerçi helikopter bizden daha hızlıdır ama. Sağa solda gideceğim. Zikzak. Zikzak araba. üç bin dolarlık oldu araba. İçim yanıyor arkadaşlar. Dur. Attı her mermi yüz dolar ya. kırk mil kaldı. Çok güzel. Geçen bölümde burada kaybetmiştik arabayı. Bu sefer oldu. Mission complete mi arkadaşlar? Complete olacak mı? Yes. Tam delivered oldu. Evet, teslim edildi arkadaşlar şeye, warehouse'umuza, depomuza. Hadi bakalım. Bu sefer biz oyuncular da rahatsız etmedi. Güzel oldu. Yolu aslında yol güzelmiş bizim. Oy, biz öleceğiz neredeyse. Şu yaralara bak.
All right, we are good on that one. If you want to source another vehicle, come by the office.
We are good on that one. Okay. Tamam, başka bir araç istersen diyor. Ofise gel diyor. Patron diyor bana. Şimdi burada bir sürü aracımız vardır. Şu araçlara bakalım arkadaşlar. İşler şu an bir rayına girdi gibi. Çünkü ne kadar paramız var? Ee, üç, üç, üç milyon üç yüzümüz kaldı. İyi bir para aslında ama e, işte ofise destek sağlamak için az yani. Çok büyük para değil. Hemen şuraya bir oturalım, bir bakalım. Elimizde ne kadar araçlar var. Bunları modifiye edip satalım, bir şeyler yapalım. Evet, chatte bir şeyler dönüyor ama giriş yapalım abi. Şimdi bakın, bunlar benim araçlarım. Buraya getirdim, depoya getirdim araçlarım. Şimdi Dışarıda hilecim var. Dur, haritaya bakmak istiyorum. Çık abi. Dışarı bakalım, emin olalım. Çok merak ettim. Hemen şeyden, haritadan bakacağım. Evet, şurada bir oyuncu var. Fang. O biriyle mi kapışıyor? Şununla kapışıyor olabilir. Laser'la. Neyse, biz şu an ofisimizde güvendeyiz. Sadece şu var. E, arabayı satarken de götürüyorduk diye hatırlıyorum. Yani hazır aldığım ve modifiye et- ettiğim arabayı e, satmaya götürürken birine kaptırmak hiç istemem. Çünkü çok büyük bir uğraşı var içinde. Şimdi arkadaşlar burada e, bu ne? Standart, standart, mid range, mid range, mid, top, top. İki tane top var. Üç tane top var hatta. Diğerleri standart, standart range. Şimdi burada topların bir tanesini satalım. Şu yeni aldığımız araba var. Bu arada plakası Dead, Dead for You'ymuş plakası. Diğeri G T Rally e, plakası. Bunun plakası da Future. Yani böyle fütüristik bir araba olduğu için. Hangisini yapalım? Şu Rally bir kalsın, ara, ara, garajda dursun. Şu var. Bir de bu var. Biz bence yeni aldığımız arabayı bir modifiye edelim. Onu ee, şey yapmaya çalışalım. Bu arada kırk bin mi? Ha, durun şimdi bakın. kırk bin ama şu an kırk bin. Ben ne yapacağım bunu? yüz binlik yapacağım arkadaşlar. Special Dealer diyorum, tamam mı? Yani bunu bu şekilde teslim edersek kırk bin dolar kazanıyoruz, tamam mı? Hiç masrafımız olmuyor. Ama biz bunu Special Dealer'la, yani biz buna bakın high end modification required diyor, tamam mı? Biz bunu yüksek bir şekilde modifiye edersek sapasağlam bir şekilde, yani yirmi bin dolar harcarsak yüz bin dolar kazanabiliyoruz. Ne oluyor? seksen bin dolar kar. Tertemiz. Diğeri uğraşmasız kırk bin dolar. Diğeri uğraşmalı seksen bin dolar. Biz uğraşırız, modifiye ederiz. Aynen öyle, confirm. Hadi bakalım.
Get ready to work.
Şimdi ee, remove tracker. Aynen, değiştirmemiz lazım plakayı. Ee, ne yapalım? Siyah. Siyaha siyaha sarı oldu ama biz bu arabaya başka renk yaparız. Maviye sarı yapalım. Arabaya mavi yaparız. Tamam, confirm.
Look at me, Mama. Printing license plates for a living.
E, respray. Primary color. Hadi bakalım. Öncelikli rengi. Birinci rengi. Ee, mat yapalım. Bir dakika, mat nasıl duruyor? Mat da iyi duruyormuş ha. Dur. Uzaklaşamıyor muyuz biraz? Yok, bu kadar oluyor şey. Ee, aha. Mor renk de güzel oldu. Kırmızı da. Kırmızılı morlu yapabiliriz aslında, biliyor musunuz? Kırmızılı mavili ya da. Kırmızı hoş oldu ya. Kırmızı da hoş oldu. Şu mor mor bir hoşuma gitti. Bir moru bir deneyelim. Zaten hepsi free. Metalik değil, pardon. İkinci renge bakalım. Yine mat diyelim. İkinci renk dediğin nereye boyuyor?
Aracın içini boyuyormuş, evet. Aracın içi çok da mühim değil ya. Siyah olsun abi. E, aracı mor yaptık yani. Böyle tek başına sade güzel durmadı pek ama. Bakıyorum şöyle bir. Yok ya, bu çok olmadı abi. Bunun rengini değiş, içime sinmedi. Sat, alıcı her türlü alır bunu da. Sarı güzel oldu ha. Sarı bir hoş oldu. Araba çünkü siyah şeyleri var, çizgileri var. Sarı siyah çok güzel uyumlu oldu. Ee, Purse Chrome değil, Chrome değil. Purseland atalım mı? Yok, atamıyormuşuz zaten. Are you sure aynen.
I can still work a spray can.
Ee, tekerleri bir de değiştirelim, jantları. Ee, high end olacak. Tok renk veririz belki. Siyah yapacağım bu arada ya. Oo, bir dakika, şu da iyiymiş. Şu da iyiymiş. Bunlar daha iyiymiş. Bunlar çok iyi. Hiç boya vermemize gerek yok. Şu iyiymiş. Cheetah Carbon R. Diğeri nasıl? Bir de Carbon Solar var. Bu mu? Bu mu? Bu da çok güzel ya. Bu da çok güzel. Bu da çok güzel. Şunu yapalım hadi. Karar veremedim arkadaşlar. Evet. Çık. Ee, çık. Vehicle Color. Onu da siyah yap. Carbon Black nasıl? Direkt siyah, siyah olsun. Tires'a. Tire Design'a ı-ı, o olmaz. Smoke. Sarı renk şey çıksın içinden. Duman çıksın. Tamam. Umarım dışarıdaki dışarıda değildir hala o iki oyuncu. Beni bekliyor olabilirler her an. Ama bu kadar uzun süre beklemezler. Üşenmişlerdir. Çünkü hileciler genelde işi hızlı biliyorsunuz. Para kasamazlar. Hemen program yükleyelim hile şey e, para kasalım bilmem ne. Nasıl bir zevk alıyorlarsa anlamıyorum zaten. O zaman bu oyunu oynama yani. Oyundaki olay o zaten işte. Görev yaparsın, ne bileyim soygun yaparsın. E, ondan zevk alırsın onu yaparken. O, o da sana para getirir. Yani şöyle söyleyeyim. Aynı hayat gibi. Hayatta her şeyi elde ederseniz o hayat da sıkıcı olur ki. Bir mücadelede olduğunuz zaman sıkılmazsınız yani. Oyun da aynı şekilde. O yüzden hilecileri hiçbir zaman anlamıyorum. Şey, şeyi tamamen yanlış zaten. Hani başka bir oyuncuya hileyle üstünlük sağlamak tamamen yanlış bir şey. Hadi üstünlük sağlamıyor. Diyelim hile kullanıyor. Kendine kullanıyor. Başkasına bir zararı yok. Onu da anlamıyorum yani. Bilmiyorum. Hiç zev- bana zevkli gelmiyor. Zamanında bir kere şeydeyken e, hazırlıkta okurken iki bin on birde Mount and Blade Warband'de çok oynuyorduk. Bizim işte yurtta kalıyordum bir tane arkadaşlarla. Okulda da çok oynuyorduk. Bir ara bir hileyi keşfettik, tamam mı? Yani hileyi keşfettik dedim, biliyorduk zaten, bir baktık. Ulan C T R L I'ya mı ne bir şey basıyorduk. J'ye mi ne basıyorduk? Çat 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 altın veriyor. Dinar veriyor sürekli. Dinarımız full. Savaşa giriyorsun. İşte C T R L alt bir şey F dörde mi ne basıyorsun? Bütün adamları öldürüyor karşıdaki falan. Bütün dünyayı fethediyorsun bir anda. Hiç sonra oyundan sıkıldık, bitti. Aynı şekilde şeyde de oldu. Seven Days to Die diye bir oyun var. Onda da Creator modu açtık arkadaşlar oynarken. Ben açmıştım. Arkadaş işte bütün e, saatlerce şeyimizi verdik. Tam ev yaptık, bilmem şunu yaptık, bunu bunu yaptık.
Ben ben de hileyi bir yazdım şeyi. Hile yazdım dedim, creative modu açtım. Hani Minecraft'ta bir creative modu var onun da. Havada uçarak geldim helikopterle falan. Çocuk direkt oyunu sildi. E ya yüklen artık ya. Konuşa konuşa dilim damağım kurudu. S- Şeyin aynı böyle bir sıkıntısı var online'ın. Tamam, burada bir ben bir kırpma yapayım madem. Evet arkadaşlar, kırpma yaptığım an geldi açıkçası.
All right, people, let's get this over.
Araba nerede? Collector Reaper mı? Değil mi? He? Deliver the Reaper to buyer. Ne? Reaper nerede abi? Oyun dalga mı geçiyor benimle? Arabanın bu dışarıda olması lazım. Bir içeri girelim. İçeri de giremiyoruz. Bug falan mı oldu acaba? Press D to track the total commission. Each member of your organization. Arkadaşlar ben hiçbir şey anlamadım. Burada benim arabamın olması lazım. Az önce yaptığımız modifiye edilmiş arabanın. Biz bu arabayı alıp alıcıya götürmemiz gerekiyordu. Saçma sapan bir bug olmuş olamaz yani, değil mi? Uzaklaşalım biraz buradan. Dur bir arabaya geçelim.
Oh, Jesus, please!
Oh, Jesus please. <laughs> O nasıl bir ses? Bakın zaten Reaper diyor, mavi renk. Mavi renk burada bir şey var mı? Yok. Çünkü oyunda bug oldu. Online'da. Çok saçma. Bu ne? Bu bizim şanssızlığımız ne arkadaşlar? Bu ne ya? Uzaklaşacağım biraz. Belki oraya geri gelir. Yani tekrar spawn olur. Hatayı anlar. Tamam. Bir daha geri dönelim. Şu an görünürde bir şey yok ya. Mavi renk bir şey görünmüyor. Yani aşağıda Reaper yazıyor ya mavi renk. Onun rengi neyse e, haritada o renk orada gözükür nokta olarak. Anladınız mı? Araç olarak. Ki zaten görev böyle. Aha. Ha, Treasure Hunt gelmiş ya. Ben heyecan yaptım. Normalde şöyle araba buraya geliyor abi. Şuraya. Buraya park. Şunlar falan mı acaba? Yo, biz böyle yapmadık ki arabayı. Araba normalde geliyor şuraya. Hatta size geldiği yeri göstereyim. Benim Steam hesabımda hatta fotoğrafları var böyle çoğu arabanın. Burada duruyor araba. Atlıyorsunuz arabaya. Reaper'a. Götürüyorsunuz satmaya. Bu kadar basit. O ara biri mi, bir oyuncunun teki mi aldı acaba arabayı? Ne yaptı? Ama o kadar etrafta kimse yoktu çıktığımızda. Abi anlamadım ki.
İçeri de giremiyoruz. Şeye, şirkete gidelim bari. Bir ofise gidelim. Belki bug düzelir orada, bir şey olur. Abi şansımıza bak ya. Arabayı çaldık, modifiye ettik. O kadar gizlilik görevi yaptık. Ondan sonra gelsen bug ol. Araba uçsun gitsin. Şu şirkete işaretleyeyim şimdi. Bulamam bir saat. Bulurum da uğraşırım. Yani Allah Allah. Selam. Adam hemen sinirlendi ya. Bir, bir kornaya bastık. Evet abi, bizim Reaper yalan oldu. Şirkete, ofise gideceğim. Tekrar araç isteyeceğim. Ee, umarım Reaper en azından şeyde durur yani. Warehouse'da durur. Depomuzda en azından gitmemiştir. Depodan da gittiyse boş boşuna çaldık onu. Yani boşu boşuna yaptık her şeyi. Bakalım. Bir ofise gidelim, ofise doğru. Adamlar almış mıdır acaba? Ne kadar kalabalık bu arada harita. Tekrardan doluşmuşlar abi. Haritada hala mavi bir şey gözükmüyor arkadaşlar. Oy oy. <clears throat> Şurada bir tane hacker olabilir. Hileci daha doğrusu. Neyse bakalım. Arabanın içinden mi sürelim bir de? Hop. Hop. İyi, iyi kurtardım. Bence iyi kurtardım son anda. Şimdi bir dakika. Ofise bir girip çıkalım. Belki düzelir. Yani inşallah düzelir. Ee, şeye gelebilir araba. Warehouse'un direkt önüne gelebilir. Hadi Warehouse'un önüne gelmese de şeye gitse de olur arkadaşlar. Warehouse'un içine gitse de olur. En azından tekrar modifiye eder. Hızlıca satarız. Ne yapacağımızı biliyoruz zaten.
You're drink.
Az kalsın çarpıyorduk ya. Şöyle kullanalım. Adamlar şak diye dönüyor. Bu arabayı şöyle park edelim ya şuraya. Yukarısı tırıt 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 tırıt. Tamam. Bir tane yeni şey geldi. Ee, görev gelmişti G T A'ya. Bir harita geldi arkadaşlar. Oraya gidip orada soygun yapıyorsunuz. Onu yapmıştım daha önce arkadaşlarla. Şimdi yine mavi bir şey göremiyorum ben haritada. Hadi bir ofise girelim. Umarım olur. Aha, ofiste de hatam verecek.
Ya kesin hileci falan var haritada. Bütün server'ı mahvediyor. Al, oyun kapandı. İnanılmaz. Neyse arkadaşlar, bölümümüz bu kadar olsun. Bir sonraki bölümlerde arabayı sata, sat, satacağız. Yani alacağız ve satacağız bu sefer. Her, her bölümde bir aşama ilerliyoruz. Bir tanesinde arabayı çalma girişiminde bulunuyoruz. Bir tanesinde arabayı çalıyoruz. Bir dahaki bölümde de arabayı satarız diye düşünüyorum. Neyse, kendinize iyi bakın ve de hoşça kalın.